Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Sıfırdan Elmas serisinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu sefer birazcık geç başladım. Kendime göre geçerli sebeplerim var. <laughs> Ee, kusura bakmayın bundan dolayı. Şöyle kabızatöre bakalım kasat nokta in'den neymiş ne değilmiş. Vi oynuyorum. Yok Vi değil, Shyvana oynuyorum bu arada. Saldırı hızı orman eşyasının sonunda düzelmiş olmasıyla birlikte artık oynamak istediğim şampiyonlar arasında bir tane de Shyvana vardı. Bir kere oynamışız şimdiye kadar, onu da kazanmışız. Z on bir on bir bir e, Soflu Ezreal almış. Güzel güzel abi, üç sıfır. Hadi bakalım yardırırsın İ N Ş diyelim. E, bizim takımdaki herif bu arada Swain aldı. E, Smurf Kasıyorum Cartçurt dedi. Zazizu yaptı. Elmas'a çıkacak sanırsam o da serilerinde. Karşıda Ahri üç beş yirmi altı yirmi sekiz Vayne. on iki sekiz Riven, doksan iki yetmiş yedi güzel bir oranla Morgana. Ve ormanda da on bir altı yine hiç fena olmayan bir istatistikle Nautilus'umuz var. Ee, rünlerine de baktık Nautilus'un. Tamam, güzel. Nautilus'la karşılaştığımızda her türlü hiç hiçbir şekilde acımadan bir ve bir atacağız.
Merhamet yok.
Önce onu bir söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde bir ve bir atacağız. Zaten Shyvana'nın bir ve bir atmaktan korktuğu herhangi bir orman şampiyonu şu an pek aklıma gelmedi. Hani yok diyebiliriz. Ormanda özellikle şu işareti tutturduğumuzda bir ve bir gerçekten hmm, genelde başarılı oluyor Shyvana açısından.
Öfkenin kanadı.
Ondan dolayı yardırmacıya devam. Şöyle sıralayalım bunları da. Hı, güzel. Haydi bakalım yardıralım. İlk aslında E vermeyi düşünüyorum şu anda. Güzel de bir yardımla birlikte çok aşırı hızlı kesebiliriz. Çünkü W'den daha çok hasar çıkartıyor E yeteneği. O can oranla ekstra hasar vurdurduğu için baya baya hoş. İlk E fullüyorum ayrıca Shyvana'da ben. Onu da zaten biliyorsunuz. Susalım ya. Hı. Oh. Nice. Sana hı hı ha.
Ölüm öfkesiyle karşılaşmadılar.
Fıt fıt fıt. Thresh. Thresh bir iki vuruş tanklayabilir misin? Hoş olur yani.
Fırtına öncesi.
Zaten üzerinde Targon olduğu için. O e, Targon'la geri canlı koridora gider gitmez dolduracaktır. Evet. Gerçekten bayağı <laughs> tank-, tankladı. Neyse. Sıkıntı değil. Sıkıntı yok. Canımız birazcık daha yüksek. Hani Thresh bana bir yüz can basmış gibi bir şey olacaktı eğer biraz can tanklasa, hasar tanklasaydı.
Gidiyorum.
sıkıntı değil ama. Şimdi W verdim. Q vermeyi de bu arada önceki sanırım Shyvana oyunumda zaten Q ver, vermiştim. Q verince de hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz ve hatta e, güzel bile olabiliyor.
Demacia'nın galip gelecek.
Ortada durumlar nedir? Ortada garip bir durumlar var. Z All chat'ten üç nokta koydu az önce ve şimdi de e, sanırım öldü.
Arkalarına bakmadan kaçarlar.
Onu zorlama ama hani. O kadar canla istersen zorlama. Şöyle vuralım ki yukarı doğru çıksın. Nautilus bu arada hazır bu kadar yol gelmişken kırmızı mı mavi mi başlamış ona da bakalım. Mavi başlamış.
Demacia'nın düşmanları can verecek.
Ee, koridorda gözükmek istemiyorum. Naut üst orman başlamış. E Cinca neyle?
Korkunun kokusu.
Pardon. Tam tersi. Şu an Nautilus üst ormanda, onu demek istemiştim. Birazcık beynim yandı orada. Bütün orman temizliyorum bu arada. Şu an baskın atabileceğim çok bir durum yok. Shyvana'nın ee, baskın potansiyeli biraz zayıf biliyorsunuz. Ondan dolayı bol bol orman temizleyerek hızlıca saldırı hızı eşyamızı almaya bakacağız.
Ejderha yaklaşıyor.
Yukarıda Nautilus umarım ölmez Swain diyorum. Hani ummaktan başka bir seçeneğim yok. Güzel. Canım şu an pert benim.
Öfkenin kanatlarıyla.
Aa, can potum varmış lan bir tane. Onu basayım. Hala burada sanırım Nautilus bu arada. Aynen. Yalnız gelmesi lazımdı Swain'in. Hani iyi, güzel.
Gidiyorum.
Hayır, ona gelmeyeceğim. Ona gelirsem yapabileceğim bir şey yok çünkü. Benim sıçram ee, gitti. Biraz daha
Benim gibisiyle karşılaş.
erken tepki, tepki vermesi gerekirdi Swain'in. En azından skor vermek. Bu arada orada gördüğün, gördüğünüz üzere hani e, Nautilus'a verdiğimiz hasar adam full candan bizim yüzde otuz canımızla neredeyse eşitlemiştik orada verdiğimiz hasarı. E, son anda bir şey yaptı. O Q'su benim düz vuruşumu iptal etti. Ondan dolayı hasar farkı oluştu orada.
Fırtına öncesi sessizlik.
Mavi alacağım. Orman eşyamı zaten baskın kabiliyeti çok olmadığı için şampiyonun en azından oradan bir getirisi olsun. Onda bir düz vuruş yapamayacak, sıçrası yok çünkü. Yapsaydı öldürürdü. Aşağıda durumlar nasıl hacı?
Demacia'nın düşmanları can verecek.
İyisiniz gibi duruyor. Eşit minyonlarınız.
Morgana'nın bir tek şey ee, durumu zafer bozgun oranı iyi karakterde.
Merhamet yok.
Ben şurayı birazcık daha ittireyim. Nice nice.
Arkalarına bakmadan
Nautilus ortaya gitmiş. Kestik. İşte bizdeki hasar da bu. İşareti koydun mu gömüyor yani.
karşımda hiç şansları yok.
Ama işareti koyamadığımızda da tam tersine gerçekten hasar oranımız biraz fazla düşüyor. O çok hoş değil.
Ejderha yaklaşıyor.
Evet. Mavi çarpım dönsün. Hani bunu kesebiliriz.
Korkunun
Adam da bu durumun farkında sanırım. <laughs> Yemezler.
ejderha yaklaşıyor.
Orman eşyası bitti bizim galiba ya. Aynen. Hazır bitmişken gidip alalım. Şurayı değil. Alalım beleşe. Temiz. Güzel, şu an altı olduk. Ee, skorumuz iyi. Nautilus'a karşı minyon sayımız üç katı. Ee, hani adamın attığı baskınlara çok güzel denk geldi bize. Doğru zamanlamayla karşı baskınla çok güzel yanıt verdik. Zed asist aldı mı orada? Almış, güzel. Ben bir tek başıma ejder yapmayı deneyeceğim. Şey olarak yaparım ama adamlara denk gelmemek burada önemli. Kırmızı çıkmış. Kırmızıyı alalım da öyle gidelim. Hasar yani bu işte. O E'nin ekstra kattığı hasar ciddi manada çok yüksek. Nautilus yine ortada.
Devastasyonun düşmanları
Nautilus öldü muhtemelen. Aynen. Seviye dört çünkü adam. Totem var şurada sanırım.
Arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Oo pembe. Bu beni şaşırttı. Adamların mavisi var bu arada.
Korkunun kokusu.
Aynen. Güzel, gayet güzel. Maviyi alacağım. Nautilus yetişemeyecek muhtemelen. Zaten yetişse de adam dört level ya. Aha gitti, vaha kaldı vallahi adamın. Hiçbir şey yok. Benim mavi aldığımın ha düşünüp buraya gelecektir diye düşündüm.
Herhangi bir duvara zıplayamasın diye ultiyle biraz kilitleyeyim dedim. Geliyorum aşağı bu arada. Biraz garip bir bas geliyorum ama. Adamların bu tarafa doğru kaçış yolu kapalı. Yalnız kestim ya. Hmm. Evet. Pek hoş değil bu. İkisi de pıtırt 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 diye sıçralarıyla çıktılar oradan.
Benim gibisiyle karşılar.
Gerçekten hoş olmadı o kadar. Nautilus şimdi doğdu. Buna biraz yardım ederse Zed kardeşimiz orada açlık yapmak yerine. Neyse. Sıkıntı yok.
Sonları gelecek.
Şu orman dönmeye devam edelim. yedi yükteyiz şu anda. Bu yükleri hızlıca otuz yapmak lazım. Hani ne kadar bekletirseniz o kadar zarar.
Öfkenin kanatları.
Çok zarara uğramak istemeyiz tabii ki. Swain reddediyor.
Fırtına öncesi sessiz.
<laughs> Rage yaptı adam. Biz mi kesek? Q N Q. Niye buradan yazıyor? <laughs> Adam bizim kesmemizi istiyor herhalde.
Demacia'nın düşmanı can.
Yazık ya. Swain gerçekten çok illet bir karakter. Hani özellikle şeyse
Fırtına öncesi.
biraz geride kaldıysanız Swain'in karşısında
Öfkenin kanatları.
bunu alamayacağım. Şey yok. Can yok.
Merhamet yok.
Ayakkabımızı e, Merkür'den yana kullanalım. Ayakkabı tercihimizi. Çünkü kitle kontrol fazla. Karşıda cidden fazla. Bir de kırmızı şeyi alalım da. Görüş kontrolümüz de bu şekilde full tamamen olsun. Hey!
Korkunun
Riven bir daha öldü. Riven bundan sonra Adana bıçak şov yapmaktan başka hiçbir şey yapamaz. Şu eşyalarla hani. Nautilus gözüktü abi. O adam çok zayıf şu an. Şeysi yok. Ama Vayne güçlü. Ben aşağı doğru yol aldım.
geliyor.
Flash'ım falan var mı? Hmm, pek hoş olmadı o.
Zincirlerimden kurtul.
Morgana cidden illet ya.
Keser umarım onu. <laughs> Üzdüm adamı ya. Oğlum. Çok temiz çaldım ama. Çok temiz çaldım. Ağlama kardeş. Oyununa bak. Orada hiç asist almamam e, benim skor alıp onun asist almasından hani daha iyi değil. Bunu kavrayacak kadar zeka sahibi değilse kendi sıkıntısı bu. Pek de umurumda değil açıkçası o durum.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Ağlamayı değil ağlatmayı severim kardeşim K G. Eyvallah. Hadi bay. Kendisini bir de bloklayalım şöyle. Totemli değil burası. Gireriz oraya.
Arkalarına bakmadan kaçmalı.
Gerçi bura totemli mi bilmiyorum da.
Ok yay çıktı.
Güzel abi, devam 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 devam. Yavaşlattım. Tank değil mi biraz da? Tanklıyorum. Thresh tank diyor. Oha çok güzel tuttu. Thresh çok güzel tuttu orada ya. Alırız ki bunu. Ahri'yi görmedim. Evet, Z kardeşimiz bu arada sanırsam oyuna geri dönmüş. Bunun gibi gerizekalılarla çok karşılaştık şimdiye kadar.
Ejderhaya.
Hani şey istiyor. Özür dilerim kardeşim. Lütfen A F K bırakma. Zazizu hebele hübülü diye e, biraz ilgi çekmeye çalışıyor.
Fırtına öncesi sessiz.
Kendisi sanırım terlik tokadını çok yemiş. İlgi yoksunu garip bir arkadaşımız. Ama ve lakinus böyle adama karşılık verdiğinizde şaşırıyor. Evet, bu, bu arada neden o kadar takip etti? O yeni gelen işte sabrını taşırdığımızda e, ormandaki yaratıkların bunu da böyle uygulamalı göstermek için diye, yoksa ben ölmem böyle biliyorsunuz. Hani Soflu'ya sorabilirsiniz bunu. O ne oğlum, yarı canlı aldı lan golem. İyi kasmış ha. Kim fitlediyse.
Ejderha yaklaş.
Hebele hüppep rip pop. Hangisi daha pahalı bunların? Ha, fiyat sırasına göre dizmeyi çok seviyorum eşyaları. Böylesi en güzeli. Bu arada yük sayımız hmm, gerçekten düşük kaldı.
Devaslı düşmanları can verecek.
Hani dakika on beşte on üç yük ejderi almış olmamıza rağmen düşük.
Ondan dolayı birazcık artık orman dönmeye odaklanırsak geri baskınlar yerine daha doğru olacaktır. O kule zaten gitmiş. Hani şeyde uğraşmayacağım. Alın abi burayı. Ejder çıktı bu arada. Gelin ejderi gömelim istiyorsanız.
Korkunun kokusu.
Nautilus seviye yedi. Biz dokuz. Güzel. Şunu bir keseyim de iki yük. Bundan asist almam da yeterli sanırım iki yük almak için.
Gidiyor.
O da güzel bir şey tabi. Kaçmamız gereken bir durumda ben direkt ulti atacağım. Bunu keselim çıkalım yani. Çok savaşmak istemiyorum açıkçası şu an. Hiç o şey değil. Uğraşmayacağım yani. Gerçi Swain gelmiş. Savaşılabilir. Onu çalsam ne güzel olurdu ya. Abi. Niye sövüyor ya?
Öfkenin
Swain'e mi sövüyor? Swain'i kimse sevmiyor abi. Devam ederiz buradan ya. İki kişi hala öyle.
arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Riven reportlar mısın? Riven'ı reportlayacağım zaten. Sövmüyor muydu delicesine? Aynen.
Benim gibi kuvvet var.
La la la. Ultiye iki üç tane şey var ya. Biraz daha biriktirebilir miyim?
Merhametli
Devam ediyoruz. Ne yapıyoruz oğlum? Dakika onda oyun mu bitireceğiz? Hah, ultiyi doldurdum. Sayılır.
öfkenin
Güzel. Ben çıkıyorum ya. Artık skor vermeye de başladık.
gidiyor.
Ora pek hayırlı bir son yok orada yani. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz ya? Ne oluyor ya? Çıkalım çıkalım. Adamları üç kere dört kere kestik. yirmi kere öldüler la. Yokum ben artık orada. Yokum diyor. Şurayı parçalayalım da herhalde. yirmi dört yükteyiz şu anda. <laughs> Hala kill alıyoruz ya. Doğar doğmaz gelip ölüyor adamlar.
Kırmızıları varsa çok güzel olacak. Çarp atacağım çünkü. Temiz can doldurur. Swain'e sövüyor yani.
Demacia'nın düşmanları canlı.
Yazık lan. Adam iyi oynuyor diye üç kişiden annesine bacısına küfür yedi. İşte Türkiye sunucusunda oynamak böyle bir duygu. Değişik. Son yük bu arada. Dakika on sekiz. İyi güzel hani. Ortalama bir sürede tamamladık ama oyunun gidişatı açısından oyun neredeyse bitti. Değişik bir oyun oluyor. Mahvolmuşa gideceğim bu arada şu noktada, hani biraz daha kişisel keyfimize yardırmaca.
Korkunun kokusu.
yirmi altın bekleyelim mi? Beklemeyelim ya. Bekleyip ne yapacağız? Thresh tek başına aşağıdan ittiriyor lan, yazık garibim.
Ejderha.
Yardıma gidiyorum. Thresh geliyor. Botu ittirik. Oyun artık bitirmeye yönelik minik minik hamleler yaparsak, gerçi muhtemelen dakika yirmide adamlar pes edecek ama yine de bunu Swain'e bırakacağım bu arada.
Merhamet yok.
La bırakayım dedim, bana kaldı ya.
Öfke.
Whoops. Vayne yola çıkmış. Vayne gelirse buraya atlayacağım ultisine. Ultiyle. Kafasına. Da Ahri de geliyor şu an. O yüzden vazgeçtim.
Arkalarına bakmadan kaçmalı.
Gerçi saldılar kuleyi. Yukarıda hala bir savaş var.
Fırtına öncesi sessizlik.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? C C. Evet ee... <laughs> Swain oç yazıyor adam. Hayır, oyun biterken bile adam biz G G yazıyor, adam Swain oç yazıyor. Şöyle bir oyun sonu şeylerine bakalım. Adam Swain'de çark asmış bu arada. Sevdim bak, adamı çok sevdim. Swain'de çark asmış. Honor vereceğim. Dost canlısı. V P Swain diyelim. Ee, bu arada kimi report diyoruz? Vayne'i report diyoruz. Ee, küfür. Başka kimi report diyoruz? Ahri'ye. Aynı şekil.
Bir de Riven'dı sanırsam, aynen. Güzel, bunları da reportladık. Bir bakalım şöyle, şampiyonlara verdiğimiz hasar çok az çünkü şey yapamadık hani, aynen. Beklediğim seviyelerde açıkçası. Ee, daha ormandan yeni yeni çıkarken oyun bitmişti. Garip bir durum. Swain zaten şampiyonlara verilen hasar ve e, alınan hasarda açık ara farkla ikisinde de en yüksek takım içerisinde. Yani adam yukarıdan yardırdı tek başına. Bir yerden sonra o özellikle adamların hmm, Nexus'unun yanında o kulede bir on kill falan üst üste aldık. Geldiler öldüler, geldiler öldüler falan. O noktadan sonra zaten adamların hani kaybettiği kesinleşmişti açıkçası. Bu arada yirmi üç puan geldi. Böyle zafer aldıkça gelen puan azalıyor. Şimdi yirmi beş puana ihtiyacım var ve muhtemelen yirmi dört puan falan gelecek. doksan dokuzda kalacağız. Bu da böyle garip bir duygu olacak yine. Hani benim tahminim bir doksan dokuz puanı göreceğiz ya da doksan sekiz. Hayırlısı diyelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Sıfırdan Elmasa bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.